Ekim ayının sonlarına doğru mevsim normallerinin üzerinde sıcak bir cumartesi günüydü. Sonbahar yaprakları parlak renklerle ışıldıyordu. Sessiz bir hafta sonu geçirmeyi planlamıştım. Herkes dışarıdayken evin huzurunun tadını çıkarmak istiyordum. Eşim iş seyahati için şehir dışındaydı ve üvey oğlum Mert arkadaşlarını ziyaret edeceğini söylemişti. Evde yalnız olacağım düşüncesi beni mutlu etmişti. Ancak gün ilerledikçe Mert'ten bir mesaj aldım. "Merhaba, anne. Arkadaşlar iptal etti. Biraz eve geleceğim." Bu basit mesaj beni şaşırtmıştı. Mert'le her zaman mesafeli bir ilişki içinde olmuştuk. Üvey aile düzenine alışmak her zaman zor olmuştu ve Mert de genellikle bana karşı mesafeli davranıyordu. Şaşkınlığımı atlatırken onunla vakit geçirme fikri beni hafifçe heyecanlandırdı. Onu daha yakından tanımak için bir fırsattı. Hemen cevap verdim. "Sorun değil, evde istediğin gibi takılabilirsin." Eve geldiğinde mutfakta geç bir öğle yemeği hazırlıyordum. Tavuk kızartmasının kokusu etrafa yayılmıştı. Sebzeleri doğrarken onu selamlamak için döndüm. Mert kapıdan girdi. Her zamanki gibi kot pantolon ve kapüşonlu sweatshirtiyle rahat bir görünümü vardı. "Selam," dedi. Yüzünde hafif bir gülümseme belirdi. "Selam, yemek ister misin?" diye sordum, masaya işaret ederek. "Olur, güzel olur," diye yanıtladı ve bir sandalyeye yerleşti. Sohbet hafif konularda başladı. Okul, arkadaşlar, hava durumu. Fakat yedikçe havada tuhaf bir gerginlik hissettim. Ortam sanki konuşulmamış düşüncelerle doluydu. Öğle yemeğinden sonra birlikte masayı topladık. Onun mutfakta hareket edişini izledim. Kendinden emin ama aynı zamanda içine kapanıktı. Hareketlerinde bir olgunluk vardı. Bu da beni etkiliyordu. Bulaşıkları yıkarken daha açık bir şekilde konuşmaya başladık ve onunla vakit geçirmekten beklediğimden daha fazla keyif aldığımı fark ettim. "Günün geri kalanı için bir planın var mı?" diye sordum bir tabağa durularken. "Hayır, sadece takılacağım. Ya sen?" dedi ve bir an duraksadı. Ardından yüzüme döndü. "Birlikte bir film izleyebiliriz aslında. Uzun zamandır baş başa vakit geçirmedik." İçimde beklenmedik bir heyecan hissettim. "Tabii, hoşuma gider." Salonun rahat kanepesine yayıldık, patlamış mısır ve battaniyelerle. Sanki aramızda daha önce olmayan bir açıklık vardı. Hayallerimizden, korkularımızdan bahsetmeye başladık. Mert'in grafik tasarımcı olma hayali olduğunu öğrendim. Bu tutku gözlerinde bir ışık yakıyordu. Komik bir film izlerken zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Vakit ilerledikçe içimde bir yakınlık, bir anlayış oluştu. Etrafımızdaki atmosfer değişmiş gibiydi. Sanki konuşulmayan bir bağ kurulmuştu. Mert sadece eşimin oğlu değilmiş gibi hissettiriyordu. Kendi başına biriydi ve bu beni beklemediğim bir şekilde etkiliyordu.
"Bugün benimle olduğun için teşekkürler," dedi film bittiğinde. "Buna gerçekten ihtiyacım varmış." "Ben de," dedim, aramızdaki söylenmeyen kelimelerin yarattığı heyecanla. Bu, her şeyin değişeceği bir günün başlangıcıydı. Film maratonumuzdan sonra evin atmosferi neredeyse elektriklenmiş gibiydi. Mert'le paylaştığımız anlar aramızdaki uzaklığı adeta kapatmıştı. Birkaç kez kolunu farkında olmadan ona değdirdiğimde içimde garip bir kıpırtı oluştu. Bu his, bir üvey anne olarak Mert'e karşı hissetmem gerekenlerden fazlaydı. Aramızda yeni ve tanımsız bir bağ vardı. "Bir oyun oynayalım mı?" dedim, durumu hafif tutmaya çalışarak. "Olur, ne var?" diye sordu, yüzünde bir heves ifadesi. Eski bir masa oyununda karar kıldık. Eğlenceli bir rekabet havası vardı. Oyun boyunca sohbetimiz daha rahat ilerledi, şakalar ve hafif dokunmalar aramızdaki sınırları yavaş yavaş eritiyordu. Her yaptığı espri yavaşça kalbime dokunuyor gibiydi. Akşam yemeğine doğru birlikte yemek yapmayı önerdim. Yemek yapmak her zaman sevdiğim bir aktivite olmuştu ve Mert'le bu anı paylaşmak hoşuma gidecekti. Birlikte sebzeleri doğrayıp sosları karıştırırken mutfakta sanki küçük bir uyum yakaladık. Sarımsak ve baharat kokuları etrafımızı sardı. "Fena bir aşçı değilsin," dedi, beni sebzeleri sote ederken izlerken. "Teşekkür ederim. Yemek yapmak bana her zaman bir sevgiyi ifade etme biçimi gibi gelmiştir," dedim, bu iltifattan içimde bir sıcaklık hissederek. "Demek ki bunu annemden miras aldım," dedi göz kırparak. Bu gibi anlar toplumsal normları unutup onu sadece kendisi olarak görmeme sebep oluyordu. Arada kaçamak bakışlar atarken aslında o sıradan bir genç değil de düşünceli ve duyarlı bir genç adam olduğunu fark ediyordum. Yemek büyük bir ziyafete dönüştü. Masaya oturduk ve birlikte hazırladığımız yemeğin tadını çıkardık. Yemek boyunca aramızda daha derin bir sohbet gelişti. "Şu anda hayatında olan her şey hakkında ne düşünüyorsun?" diye sordum. Onun düşüncelerini daha iyi anlamak istiyordum. İç çekti, ifadesi ciddileşti. "Aslında bazen zor geliyor. Okul, beklentiler, her şey. Bazen kimse gerçekten anlamıyormuş gibi hissediyorum." "Anlıyorum. Zorlayıcı olabilir," diye yanıtladım ona desteğimi hissettirmeye çalışarak. "Bunu bil ki her zaman benimle konuşabilirsin." Aramızda derin bir sessizlik oldu. Sanki söylemek isteyip de söyleyemediğimiz şeyler havada asılıydı.
Göz göze geldiğimizde bakışlarındaki yoğunluk sırtımda bir ürperti yarattı. Sanki sadece bir aile ilişkisi değildi aramızdaki. Bu duygusal anı dağıtmak için başka bir film izlemeyi önerdim. Bu sefer daha hafif bir filmle atmosferi korumayı umarak. Kanepeye yerleştiğimizde bedenlerimiz önceye göre daha yakındı ve o anın ağırlığı üzerimize çökmüş gibiydi. Film oynuyordu ama ben dikkatimi filme veremiyordum. Yanımda oturan Mert'in varlığını daha derin bir şekilde hissediyordum. Kolumuzun her çarpışmasında bir elektrik akımı hissediyor ve düşüncelerimin beni yanlış yerlere çekmesine engel olmaya çalışıyordum. "Bir şey sorabilir miyim?" dedi Mert birden, sessizliği bozarak. "Tabii," dedim. Kalbim heyecanla çarpıyordu. "Üvey anne olmak nasıl bir şey? Yani gerçekten," dedi. Soru beni hazırlıksız yakaladı. "Zor. Senin için her zaman burada olmak istiyorum ama aynı zamanda annen olmadığımın da farkındayım. Bazen fazla ileri gitmekten çekiniyorum." Başını salladı. İfadesi ciddiydi. "Anlıyorum. Ama sen gerçekten harikasın. Çabaların için teşekkür ederim." Sözlerindeki içtenlik kalbimde bir sıcaklık yarattı. "Teşekkür ederim Mert. Bu benim için çok önemli." Biraz daha yaklaştı, göz göze geldik ve an sanki dondu. Bakışlarındaki sorular benim de aklımdan geçenlerle aynıydı. Aramızdaki gerilim bir an önceye göre çok daha belirgindi. Tam o anda ön kapının açılma sesi bu büyülü anı bozdu. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Eşimin eve döndüğünü fark ettim. "Ben geldim," diye seslendi, koridorda yankılanan sesiyle. Mert ve ben hızlıca bakıştık. Aramızda kurulan bağı bir anda kaybetmiş gibi hissettik. İkimiz de aramızdaki mesafeyi yeniden kurmak için çabalıyorduk. "Sakin olalım," diye fısıldadım, kalbimi sakinleştirmeye çalışarak. "İyi fikir," diye yanıtladı Mert. Gözlerindeki ışıltı bir nebze solmuştu. Eşim odaya girince günün ağırlığı omuzlarıma çöktü. Gün içinde paylaştığımız o anlar aramızda asılı kalmıştı. Sanki görünmez bir bağ gibiydi. Eşimle seyahati hakkında sohbet ettik ama altındaki gerginliği saklamak zordu. Mert de sohbete katıldı ama ikimizin de içinde paylaşılmamış sözler yankılanıyordu. O gece mutfakta yalnız kalıp yemeğin artanlarını toparlarken Mert yanıma geldi ve göz göze geldik. "Bugün için teşekkür ederim," dedi alçak sesle tezgaha yaslanarak. "Gerçekten güzeldi," dedim. Kalbim hızlı atıyordu. Birlikte vakit geçirmek güzeldi. Bir adım yaklaştı, sesi daha alçaktı. "Sence de farklı hissettirmedi mi?"
Başımı salladım, içimden yoğun duygular geçti. Evet, öyleydi. Tam o sırada eşim oturma odasından seslendi. "Yardım eder misin burada?" O an sona erdi. Oturma odasına doğru yönelirken içimde hem rahatlama hem de hayal kırıklığı hissettim. Mert arkamdan baktı, ifadesi anlaşılmazdı. Paylaştığımız anın ağırlığını hala hissediyordum. O gece yatağa yattığımda her anı tekrar tekrar düşünüyordum. Biliyordum ki dikkatli olmam gerekiyordu. Üvey anne ve arkadaş arasında kalın bir çizgi vardı ve ikimiz de bu çizgiyi aşmanın eşiğindeydik. Sonraki günlerde her bakışımız, her sohbetimiz daha da fazla anlam kazandı. Sanki ince bir ipte yürüyordum. Onunla yalnız olduğum her an bu bağ daha da derinleşiyordu. Bir öğleden sonra eşim işteyken yine yalnızdık. Mutfakta öğle yemeği hazırlıyordum. Mert erkenden gelmişti. Yanıma geldi, gözlerim onun üzerindeydi ve bir kez daha o bağı hissettim. "Yardım edebilir miyim?" diye sordu, tezgaha yaklaşıp. "Tabii, tabakları getir," dedim, ortamı hafif tutmaya çalışarak. Yan yana çalışırken omuzlarımız birkaç kez birbirine değdi. Her temas bir elektrik akımı gibi içime işliyordu. O da beni izliyordu ve aramızdaki görünmez bağ o an sanki elle tutulur hale gelmişti. Öğle yemeğinden sonra salona geçtik, gerginlik sanki havada asılıydı. "Konuşabilir miyiz?" dedi, tonu daha ciddi. "Tabii," dedim, kalbim hızla çarparak. "Artık bir şeyleri görmezden gelmek istemiyorum," dedi, gözlerinde bir açıklık arıyordu. "Önemli bir şeyleri kaçırıyor gibiyiz." Derin bir nefes aldım, duygularımla savaşarak. "Sana gerçekten değer veriyorum Mert. Ama bu sadece ikimizle ilgili değil, dikkatli olmalıyız." "Anlıyorum ama bu gerçekmiş gibi geliyor. Bunu görmezden gelemem," dedi, sesine hafif bir hayal kırıklığı sinmişti. Ona baktım, ikilem içindeydim. Ne söylememi istiyorsun? Aynı şeyleri hissettiğimi mi? Çünkü hissediyorum ama sınırlar var. Başını salladı, ifadesi yumuşadı. O zaman birlikte bir çözüm bulalım. Acele etmeyelim ama olanları da inkar etmeyelim. Onun sesindeki samimiyet bana dokundu. Bu bağın göz ardı edemeyeceğim bir gerçek olduğunu fark ettim. Haklısın. Hislerimizi dürüstçe kabul etmeliyiz ama aynı zamanda akıllı davranmalıyız. Tam o sırada ön kapı açıldı ve eşim seslendi. "Geldim." Hızlıca bakıştık. Aramızdaki konuşmanın kapısı kapanmıştı ama gerginlik hala oradaydı. O gece yatağa uzandığımda iki dünya arasında kalmış gibi hissettim. Mert ile olan bağımız reddedilemeyecek kadar güçlüydü ama bir o kadar da karmaşık bir yoldu bu. İçimde hem cesaret hem de korku hissediyordum. Önümüzdeki yol zorlayıcı ve dürüstlük gerektiren bir yol olacaktı. Bir yol olacaktı. Bir